Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, uzun zamandan sonra Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız belki, eski takipçilerim hatırlıyordur. Ben Brawl Stars videoları çekiyordum ve bayağı da izleniyordu. Ya bayağı değil de izleniyordu işte. O hesap maalesef yani çalındı mı ne oldu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani o yüzden ben de yeni hesap açmaya karar verdim. Şu an tam olarak yani ta eğiticiden başlıyorum. O kadar şey. Biraz sesimi açayım ha. Evet. Şu anda oyun öğretiyor. İşte turuncu çizgiler cephanenizi gösterir falan. Böyle. Ben normalde bir tane de hesabım, iki tane hesabım var benim arkadaşlar. Bir tanesi yan hesabım, bir tanesi normal hesabım. Evet, şunu da kıralım ve bitirelim. Bunlar benim bir tanesi 24.000 kupalık bir hesabım. Bu benim ana hesabım ve ismimi koyuyorum. İsmim Erlakir. Ne oluyor ya? Niye garip bu? Erlakir değil ya. Erlakir 11. Yaşımız 12, 13, 12. Evet. Şimdi bir alıştırma maçına giriyoruz arkadaşlar. Ben alalım zaten, bunlar bot. Brawl Stars'ta çok iyi oynadığımı söyleyemem yani. Bence yaşıtlarım diyorum şey benimle aynı kupada olanlar bence benden daha iyi oynuyordur yani söyleyeyim. Bazıları tabii ki benden kötü oynuyor olabilir. Brawl Stars'ı uzun zamandan beri oynuyorum zaten, 2 yıllık bir süreçten 2-3 yıl mı ne oldu başlayalı. Şu an kutu kasıyorum. Bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. O hesabı vardı ya, hesabımız vardı bir tane. O hesabı Sandy çıktı arkadaşlar. Efsanevi, fakat ona video kaydını alamadım. O yüzden bayağı sinirlenmiştim o zaman ama olsun. Bu video biraz uzun sürecek zaten. Her videom uzun sürüyor. 2 saat sürüyor her videom. Hesaplaşmaya kaldık ve direkt öldürdük. Emoji yok mu ya ben? Ben emoji basmayı çok seviyorum arkadaşlar. Evet, ilk önce bir bakalım. Savaş topu mu? Arkadaşlar bug oldu galiba. Şu an savaş topu diyor ama normal tek hesaplaşmadı. Ha tamam. Galiba savaş topu oynayacaktık ama ben tek hesaplaşma yaptım, olsun. Bir deneme maçına daha girelim. Mağara arası. Oğlum daha yeni başladık. Niye normalde anlatıyorum? Bot atsana. Bot da atmıyor. Bu zaten hemen alalım arkadaşlar bunları. Zaten çerez. Hemen devam.
Bu 3 yük var. Hemen alalım. Biraz zor alıyorum çünkü daha bir seviyeyim. Bu arada oyuna şu andan beri hiç para yatırmadım. Zaten ben oyunlara para yatırmam. Genellikle oyun alırım. Allah ölüyordum. Ulti atacaktı. Oyunlara hiç ben para yatırmam arkadaşlar. Oyun alırım dediğim gibi. Brawl Stars'ta da hiç yatırmadım. Hep kendim şey yaparak. Hiçbir zaman da Brawl Pass alamadım. Biraz sabırsız bir insanım. <laughs> Ama onun yerine harika bir teklif gelmişti. Colette artı Colette'in kostümü 170 elmastan daha azdı. O zamanlar da Brawl Pass elmaslaydı yani. Kaçıncı? 8. sezon mu? Daha fazla da olabilir bilmiyorum. O zamanlardı. O yüzden ben onu aldım ki daha mantıklı bence. Nita, aa yok. Nita yoktu değil mi? Unuttum. <laughs> Eskiden Nita vardı da artık yok. Kutular falan da vardı o zaman. Yükseltelim. Ben direkt 2 seviye basarım Shelly'ye. Dur bir şuralara bakalım bir. Aa şey var. 500. 3 puan direkt alalım. Oyunun dediği her şeyi yapmam ben. Hiçbir zaman. Birazcık bakarım. 100 kredi beleş. 100 kredi. Nita'yı açacağız zaten hemen. Başka bir şey de yok. Devam. Shelly'yle de oynamak sıkıcı geliyor ya. <laughs> Hep Shelly oynuyoruz. Tut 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 tut. Bunları da atlamıyorum arkadaşlar her şeyini görün diye. Bu hesapta bu arada hiç oynamayacağım. Belki oynarım yani kupa kasmak için falan. Zaten benim ana hesabım var. Evet, klasik oyun kasıyor. <laughs> Zaten hep oyun kasar. Gel bakayım Edgar'ı bir alalım. Burada ismi Edgar'a. Şey değil, Barley yoksa biliyorum yani. Ya kasma. Delirtme beni ha. Bir de modemin olduğu odadayım ya. Modem var odada hala kasıyor ya. Delirtiyor beni. Bayağı yük topladık. Ems kaldı. Bazen kendini öldürüyor bunlar. Belki olur. Sanmıyorum da. Fantastico. Biraz yorgunum arkadaşlar bugün. Sesim çok iyi olmayabilir. Bayağıdır da video gelmiyor. Neden diye soracak olursanız biraz ders çalışıyorum falan. Çok meşgul de değilim ama aklıma da çok gelmedi. Son videom bu arada hiç izlenmemiş ya. Niye izlemediniz o kadar? Değişik oyun çekeyim dedim. Bir daha çekmem öyle oyuna. Beni de niye çekiyorsan bir kitlen bile yok. Sen video çekiyorsun garip oyunlar. Ünlü oyunları çeksene. Neyse.
Umarım sesim çok gelmiyor olabilir. Zaten Nita'ya ben şey yaptım ki. Oho, iki tane karakter mi gelecek? Yok. Nita geldi. Yeni Ender Savaşçı. Primo. Savaş topu geldi. Güzel. Savaş topunda direkt kostümümüzü de alalım. Bandita Shelly. Çok klasik bu kostüm zaten, biliyorsunuzdur. Belki. Nita'yı hemen bir yükseltelim. Seçeyim de Nita ile oynayayım. Şuraya gel. Studies'i açıyorum. Süper Ender. Hadi be. Keşke kutular geri gelse ya. Geldi de gitti. Yine kredi topladık biliyoruz. Oho. Oh of of of. Bu ne ya? Çok uzun. Benim eski oynadığım zaman şey vardı arkadaşlar. Yani o videoları çektiğimde kutular falan vardı, hatırlıyorum. O yüzden kutulardan sonra bir kötü oldu işte, star hediyesi toplamak için, yani geri kitle kazanmak için büyük ihtimalle koydular. Yoksa ben şey olacağını sanmıyorum hiç. Ünlü olacağını sanmıyorum. Zaten ben de bıraktım. Şöyle bak, kutuların olmadığını fark ettim. Direkt oyunu kapattım. Silmedim yani. O zamanlar da şeyden korkuyordum. Silsem hesabım yok olur falan. Belki gelir diye. Silmedim öyle. Birkaç ay girmedim neredeyse. Sadece ödül için falan girdim. Şimdi havalı bir gol atmayı denemeyeceğim. Direkt gireceğim kaleye. Kazandık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha şey yapalım. Tam sesi de ayarlayamıyorum. Bazen fazla geliyor, bazen az. Yenine gelmiş dükkana. Ya bunları biliyoruz canım. Biraz oyun oynayalım arkadaşlar. Biraz kupa falan kasalım. Arkadaşlar bu arada ikinci videomda birini konuk edeceğim. Kendisi arkadaşım. Onu da video çekmeyi düşünüyorum. Evet, şurada bir. Gelin bakalım. Primo'yu da aldık. Direkt alırsınız da. Ömer. Bak şimdi gole gel. Bak gole gel. Oy. Böyle gol atar oğlum. Biz kaç yıllık BS oyuncusuyuz ha. Allah. Oyun kasıyor yalnız. O kötü oldu ha. Bazen kasabiliyor böyle. Hadi atarsın. Heh. Bazen atmıyor bunlar, kenara atıyor böyle. Delirtiyor beni.
Yıldız oyuncu olduk. Ben şöyle 9 kupa daha beleş. Altınımızı da alalım. 500 altın. Bak ilk 1000, yani ilk 200-300 falan böyle 500 çok iyi de 1000'den sonrası normale dönüyor. Bak 1000'den sonrası az vermeye başlıyor. Aslında fazla veriyormuş ha. Mesela ben 24.000 kupayım 100 kredi veriyor. Yok 100 de değil, 50 falan veriyor. 50 kredi ne oğlum? Sanki... Ah, kostümümüz de var evet. Sanki dilenciye para verir gibi yani. Minnacık şöyle al. Yem gibi. Ben de ikisini yükseltiyorum. Bir tanesini mi yükselteceğim? Yok. Ben böyle yaparım arkadaşlar. İkisini de yükseltirim. İkisi de yüksek olsun. Birine basmam full. Birazdan Nita'yla oynayalım. Daha devam. Güzel oyun modu da yok şu an. Knockout falan da yok. Hiç. 3 Nita hep böyle oluyor zaten böyle başlarda falan. 3 Nita, 3 Shelly. <laughs> Fakat onların bir farkı var. Ben proyum. Onlar noob. Proyum der ki onlardan daha iyi oynuyorum. Çok kendimi de övmeyeyim. <laughs> Bir gün biz de böyleydik. Biz de oynayamıyorduk. Sonra buralara kadar geldik işte bayağı. Olsun. Bu arada bu video izlenir ya. Güzel olur izlenirse. Zaten para kazanamıyorum da. 1000 abone mi ne olmam lazım. Para kazanacağım. Daha büyüteceğim kanalı. Evet. Yendik yine. Klasik zaten. 10 dakika ne oldu ya? 11 dakika olmuş ya. Hocam iyi de var. <laughs> Aa, Primo açtık. Bir alkış. Primo. Bir tane daha açılmayacak değil mi? Bir sürü karakter açılıyor bir anda yetişemiyorum. Heh. Aldık zaten. Primo'yu da bir yükseltelim şöyle bir. Ya elmas diyor. Primo ile mi oynasam ya? Yok. Biraz Shelly kasacağım arkadaşlar. Çifte mi? Savaş topunda mı? Savaş topunda kasacağım çünkü savaş topunda hızlıca bitirebiliyoruz. <coughs> I am pet. Bu ne? Haç falan var. Tövbe estağfurullah. Neyse. Terocero. Bu arada Daryl neden iki ulti atıyor biliyor musunuz? Eskiden ben hatırlamıyorum. Normal ulti atıyordu Daryl. Heh, golümüzü attık da. Böyle iki kez dönüp geliyor. Neden ben de bilmiyorum. Uzadı mı acaba? Yo. Dur açayım ben. Ölmezsem tabii. Şöyle öne açıyoruz. Şuradan golümüzü atıyoruz.
Hemen. Bir de tekrar da yok, ona da gıcık oluyorum. Tekrar basamıyorum bak. Ha. Daha yeni mi açıldı ya? Ben de diyorum bir şey eksik. Neyse devam. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben videolarımda hiç kesmem büyük ihtimalle. Her şeyi görürsünüz yani. <laughs> Yani bazen keserim. Belki şey challenge falan yaparım işte. 20 rütbe yapma challenge falan. Yani şu bu ilk videoda hiç kesmeyeceğim, açıkça söyleyeyim. Hadi Primo atsana. Allah'ım. Hadi gir kaleye gir. Heh. İnternet kasar. Takımdakiler çok kötü oynar. Koş. Ne vuruyorsun kardeş? GGDG Primocuk. Allah. Havalı atacaktım da hiç uğraşmadım. Direkt şöyle. Yine yıldız oyuncu. Ender, Ender, Süper Ender, destansı. Gizemli, gizemli. Gizemli. Penny çıktı, Penny çıktı, Penny çıktı. Yeni karakter. Oy Penny. Çok iyi. Günlük görevler, görevler açıldı. Sezonluk görevler 250. Neymiş? Çifte kazan, 3 savaş kazan. Tamam. Pennywise açıldı arkadaşlar. <laughs> O nasıl bir gülüş ya? Penny. Oyunda bu arada 82 tane karakterimiz var. Dane bakın, tane değil dane. Evet. Hala Shelly ile. Shelly ile oynayacağım arkadaşlar, açıkça söyleyeyim. Bugün Shelly ile kasacağım. Daha çok zaten biliyor. Görüyorsun. Oy, ölüyordum. Öldüm. Kod Arda. Arda diye kod var mı? Ama onun yoktur ya büyük ihtimalle. Bu arada kod nasıl alıyorsunuz? İçerik üretici işte bir şey olduğunda falan. Nasıl olduğunuzu anlamadım. Asime Costa. Harika seslendirme yöntemlerim. Ya ben oraya attım ama nasıl sekiyorsun ya? Arkadaşlar ben attım. Videodan sonra bakacağım oraya. Yazarım belki şuraya atmışım işte başka bir yer çarpmış diye. Oğlum.
Bütün takım ölüyor. Bütün sonra takım bana kalıyor. Karşıda da El Corazon var. Pek sevmiyorum ben böyle skinleri. Piper'ın da vardı. Allahümme salli ala. Ay, ölüyordum. Helal. Kodarda. Aa, yine yıldız oyuncu olmuşum. Çok garip. Neden acaba? Dur şuraya açılsın bekleyeyim. Ve ikinci kademe. Çok güzel. 100. Sadece evet 5 rütbe yaptım. Şimdi neyle kassam? Nita'yla mı kassam ya? Yok, Primo'yla. Primo güzeldir. Primo'yu severim. İlk ender karakterim Primo muydu benim? Galiba El Primo. El Primo. Charlie. Beni alır normalde de vurmuyor. <laughs> Hadi yeni hesap. Yeni hesap açmış belli. Uy. Çok güzel bir hareket değildi aslında ama. Aks da yok hiç. Aksesuar. Dur ben açayım direkt önünüzü. <laughs> Aynı anda atladık. <laughs> Tut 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 tut. Hemen devam. Açılıyor mu? Ay yok, 100 kupada. 100 kupa olmak üzereyiz arkadaşlar. 100 kupa alacağız. 17 dakika olmuş. Allah'ım çıldıracağım bu kadar. Karatel. Restorator. Yerini göremedim. Allah. Koş. Şurada. Atla. At. Oy, güzel gol değil mi ama? Güzel gol değil miydi? Ben açtım attım öyle. Gayet güzeldi bence. <laughs> Yanlışlıkla attım. Şimdi pro oynayışlarımla harika bir gol atacağım. RZM 64 golü. Bak bak. Gole gel. Bak gole gel hop. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Bu arada RZM 64'ü severim. Bazıları RZM mi ne öyle bir şey diyor. RZM'dir kardeşim o. Ben Türkçe söylerim. <laughs> Evet, elmas kapmacayı da açtık. 100 kupa olduk. Hayırlı olsun. Evet, her şeye alkış. 1000 altınımızı alalım, oh beleş. Ender ender süper ender. Bir dakika, hızlıca açıyorum. O 50 güç puanı. Hemen penimizi yükseltelim bir. Sen de bir yükseltelim. Sen de yükseltelim. Sen de yükseltelim. Sen de yükseltelim. Ha, bu kadar. Primo'yla da şey yaptık biraz. Şimdi elmas açıldı da elmas da nasıl harita? Yok ya, elmas kapmaca uzun da sürüyor direkt. Ya da mağara arasına mı girsek? Yok yok. Bu iyi. Evet, kararsız biri olarak. <laughs> Evet, hemen Primo'yla devam. El Primo is here. El Primo. El Primo. Wolfheart 31 yazmış biri. Showtime. Barley bana çok hasar vuruyor hemen. Şimdi Arzimi 64. Gol atacağım öyle dedikleri için. Gole gel gole. Allah. Ya öf ya. Rezil oldum. <laughs> Bence ama orada hile vardı bak. Bak şimdi atacağım bak. Şimdi atacağım. Bak şöyle. Bak ha, şimdi oldu. Fakat bunu biraz hızlı yapmam <laughs> lazım. Biraz yavaş yapıyorum. Primo. Primo punch. Pop, pop, pop. Keşke ultim olsaydı. Şimdi havalı bir şekilde gol atıyorum. Harika. Ben atacaktım ama bin poşeti alt treze. Havalı gol atıp da attırmıyorlar. Bugün konuşamıyorum galiba. Evet. 5. rütbeye kasıyoruz. Son. Kaç kupaya? Bir kupam ne? Öyle bir şey mi? 39 kupa mıydık? 11 kupa galiba. Bilmiyorum. SK Sans Pablo. Pablo. El Primo is here. Sen gol at. Bana niye atıyorsun oğlum? Gol atsana. Bak bak. Allahümme salli ala. Niye atamıyorum ya ben? Öf. Ne güzel atacaktım şu. Nita izin vermedi ha. O ayı vs El Primo. Ayı alacak. <laughs> Ayı alıyordu El Primo'yu. Neredeyse. Şimdi önünü açacağım ve gol atmanı sağlayacağım. El Primo. Evet. Harika bir gol. Şimdi hepsi koşacaktı bu topa. Hep böyle arkadaşlar. Her savaş topu da böyle oluyor. Şimdi havalı bir gol atmayı denemeyeceğim hemen.
Evet, hep emoji atarım. Evet. 5. rütbe olduk. Kademe ne ya? Kademe bence saçma arkadaşlar. Rütbe daha iyi. Nita'mızı alalım. Uf, uzun sürüyor. Neyse Nita'yı da 5 rütbe yapalım. Bitireyim videoyu. Bu arada diğer video bu kadar şey olmayacak yani. Full mesela savaş topu oynadık. Ve sadece şey yaptık. Kupa falan kastık. Diğer video daha eğlenceli olacak arkadaşımla oynayacağım için. Pro. Pro. Takımda pro var. Beyler dikkat edelim. <laughs> Ayu. Ayımın canı da 3 herhalde hemen. Canım bu bine mine indi. Pro oynasana. En iyimiz pro. <laughs> Pro, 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 pro. Allah. Koş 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 koş. Koş. Pro helal. Helal pro. Biraz uzun sürdü. Karşı takım bir tık güçlü yani. Bir tık. Bir ucundan. Şimdi Arzimi 64 gol atabilirim evet. Öyle diyeceğim. Gıcığına. O 5 rütbe yaptık. Galiba bitti. Aa, <laughs> 148 kupada kaldık. Evet, galiba yapabileceğimiz bir şey yok şu an. Her yere girdik. Ana son star hediyesi kalmış. Ben buna izin vermem arkadaşlar. Hemen Penny ile maçımıza girelim, bitirelim. Umarım Brawl Stars videosunu beğenirsiniz. Teddy Bear, Peç Paloma. O kim oğlum? Oy oy oy. Penny ile de iyi oynamam aslında çok ama. Prenses TV. Prenses TV izleyelim. Eyvallah. Şöyle bir gol. Şöyle bir at şunu. Ohohoy. Barley sana. Puh Barley. Puh. İki tane taret var. Pac-Man. Şöyle bir gol daha. At ultiyi. Ben de gol atarım o zaman. Güzel.
Ve Ender, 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 Ender. Ya hiçbir şey çıkmadı. Hah, bir de şunu alalım. 350 kredim. Ve Jesse'yi açtık. Ender Savaşçı. Bir dakika, o da mı açılacak? O Poco da açıldı. Süper Ender. İki karakter açtık arkadaşlar. Evet. İki karakterimizi de biraz yükseltelim. İkisini de aynı şekilde. Güç puanımız az arkadaşlar. Bundan yükseltemiyormuşuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten uzun bir videoda oldu. Son olarak bunu da değiştirmek istiyorum. Bunu da tabii ki de El Primo yapacağım. <laughs> Dynamic. Bir dakika ya, ben niye böyle benim profil fotoğrafım? Bunlar da yani hesaplarım bu arada. Ben böyle olmasını istemiyorum, neyse. Görüşürüz, bay bay.